LCD değişim, LCD panel tabiri caizse klasik olarak biz ne diyelim? Ekran değişimi. Şimdi telefonunuz görmüş olduğunuz gibi ekrana sağdan ve sol köşelerden darbe alarak kırılmış. Evet, telefonumuz görmüş olduğunuz gibi hiçbir yerde vida yok. Vidalı bir işlemimiz yok. İlk yapmamız gereken şey şuradaki sim kart yuvasını yerinden almak hoş olur. Sim kart yuvasının bir küçük iğnesi var zaten. Bu iğneyle beraber yuvamızı alıp bir kenara koyalım. Sonra spen böyle küçük açacaklarla beraber girebildiğimiz bir köşeden, fark etmez nereden girebiliyorsak bir tık atabiliriz. Mesela nereden bir tık atabiliriz? Burada bir tık atma hakkımız var mı? Kasada çatlak gerçi ama atıyoruz. Atıyoruz. Atıyoruz, atamıyoruz. Biraz Lazca oldu değil mi? Şimdi atıyoruz. Böyle SP'n yardımıyla bizim bak görmüş olduğunuz gibi darbelere dayalı buralarda kırılıyor.
Tek kasa değil de abi.
Yapacak bir şey yok. SPN dediği bu Note 4'lerdeki kalem oluyor değil mi?
Hı hı.
SPN. Ben buna niye SPN diyorum? Öyle attım kafadan yani. Neyse, açacak diyelim buna. Mavi açacaklar.
Evet ya.
Mavi.
Kapak, su kapağı.
Su kapağı. Evet, su kapağından yapmış olduğumuz açacakla.
Ama bir icat yani.
Evet. Kenarlarından döndüğümüz zaman görmüş olduğunuz gibi kabak bölümü çıkıyor. Kabak bölümümüzde NFC özelliği olan ve şebekeye ve Wi-Fi yardımcı olan malzemeler var. Onun için kabağımızı kırmıyoruz mümkünse. Orijinal kabak bulması zor. Kabağımızı bir kenara koyuyoruz. Şimdi ne oldu? Vidalı bölüme geçtik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu bölgelerin tamamında vida var. Vidaların hepsi farklı olabilir ve birbirine uymayabilir. Onun için vidaları çıkarırken ve cihazı sökerken ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Vidaları sökerken ve çıkarırken düzgünce çıkarıyoruz. Bir yere karışmasınlar diye. Bu arada Harun abicim hoş geldin.
Yapıyor abi şirkimiz.
Hep televizyonda yayınlanacaksın Harun abi, sakin ol. Çıkardığımız her vidayı aklımızda kalacak bir şekilde bir yerlere yerleştiriyoruz. Masanız düzgün ve demirse ben seviyorum. Aynı boyda bile olsalar ayırmayı. Gerçi bu vida buranın normalde olmaması lazım ama daha önce söküldü mü bilemiyoruz. Sökülmüşe de pek benzemiyor. Çıkarıyoruz.
Evet, böyle inat edip çıkmayan vidalarınız olacaktır. Darlanmayın, sıkılmayın. Hava sıcaktır diye de üzülmeyin. Mevsimdir bu. Sıcak olur, soğuk olur.
Ne kadar da toplaymış adam ya.
Evet abiciğim. Görmüş olduğunuz gibi cihazın arkasının ufak bir şemasını buraya dizdik. Vidaları dizerken sağdan sola, üstten aşağı artık hepsinin yeri belli. Şimdi ne yapıyoruz? Üst kat ya da alt katta ana bak. Şurada bir vidamız daha var. Görmemişiz. Kusura bakmayın sevgili izleyiciler. Bunu da yanına koyuyoruz. Aşağıdan yukarı, üstten aşağı fark etmez. Bunlar artık yerinden çıkacaktır. Gördüğünüz gibi esniyorlar. Çok da fazla zorlamadan. Köşede şebeke katında biraz kırıklar var. Çok da önemli değil. Alıyoruz. Üst kapağı. Üst kapak çıktı. Burada zil sesi ve benzeri malzemelerin olduğu alt kapak var. Onu da alıyoruz. Ve böylece bir model yapmış oluyoruz kendimize. Şimdi sökmemiz gereken ekran değişmesi için padarya. Padarya buraya güçlü bir yapıştırıcı ile yapıştığı için zor çıkacak. Onun için alt ısıtıcı, pet ısıtıcı diye geçen ısıtıcı da bunu tahmini 100 dereceye geçmeyecek 70-80 derece aralığında bir ısıya maruz bırakacağız. Yaklaşık bir 3-4 dakika. Padaryanın gevşemesini bekleyeceğiz. Bu arada siz şarkı dinlersiniz.
Yavaş yavaş yavaş.
Selamünaleyküm.
Aleyküm yavaş.
Ha buraya bir şey serin ya. Kaya ya bura. Adam kırar düşer, kırar çanağı. Sen ne yaparsın? Ha bu ne yapıyorsun?
Ne oldu? Wi-Fi antenimizi ve şebeke antenimizi de yerinden alıyoruz.
Ha takım ne zaman alıyorsun?
Her şeyi açar mısın?
Orayı da çek. Ne yaparsın? YouTube'a mı atacaksın?
Evet. YouTube, Facebook, televizyon.
Ne zaman alıyorsun takımı? Notuş mu lan?
Tamam. Bağırırım.
Evet arkadaşlar, ne kaldı elimizde? Işık sensörümüz yerinden alıyoruz. Kulaklığımızı ve kameramızı yerinden alacağız. Titreşim motorunu alacağız.
Başka? He? Bağırırım.
Anladım evet.
Gaz.
Kulaklık bölümünü biraz özenerek
Gazı bitiyor öyle atarım. Ne yapalım?
alıyoruz çünkü yırtılma riski yüksek.
Selam veriyorum. Adamlar ne? Araya Kurtlar Vadisi gibi fon müziği koyayım.
Sanata birazcık saygın olsun.
Tamam işte oğlum, sanatsal ya. Şeyin optik versiyonu.
Kulaklığın elektrik akımını sağlayan kablosunu kesmeden, filmini kesmeden yerinden aldıktan sonra
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi biraz mola veriyoruz. Bunu bataryayı ısıtıp yerinden almayı sonra göstereceğiz. Gel.
Şov değil, şov değil. Ama hiç tetik değil böyle. Sanki böyle yaklaşık bir tavırlar var.
Yaklaşık bir 10 dakika boyunca sen oraya çek. Bunu beklettiğimiz evet. Görmüş olduğunuz gibi 80 derece civarı. 100 dereceye geçmediği sürece sorun yok. Bataryamızı buradan bozmadan rahat alabilmemiz için yakıyor.
Evet.
Gevşemesi babında buraya bıraktık. Elimizde böyle kredi kartı gibi plastik malzemelerle köşelerinden, kenarlarından yavaş yavaş içine girmeye çalışıyoruz. Size biraz daha ışıklı bir ortam sağlayalım. Şayet bunu ısıtmadan, gevşetmeden almaya çalışırsak bataryamızı yamuk yumuk yaparız. Bir sonraki ekranımıza düzgün bir şekilde oturmaz.
Diyelim pedi olmayanlar ne yapacak?
Pedi olmayanlar bed alacak.
Görmüş olduğunuz gibi ısının vermiş olduğu rahatlıkla bataryamız çok düzgün bir şekilde yerinden çıktı. Artık bu cihazımızı kapatabiliriz. Böylece kırık olan ekrandan bütün malzemeleri ayırmış oluyoruz. Malzemelerimizi topluyoruz. Başka videolarda olduğu gibi daha önce sökülmüş bir bataryayı yerinden çıkarmadık. Biz hiç sökülmemiş bir batarya yerinden çıkardık. En son çıkardığımız bataryayı ilk olarak yerine takabiliriz. Bunda herhangi bir sorun yok. Ama ekranımız arızalı çıkabilir diye ne yapıyoruz? Bataryayı yerine takarsak bile yapışkansız bir ortamda test etmek için formaldeden böyle koyuyoruz. Sonra
Çaylar soğuyor.
titreşim motorunu
Aleyküm selam. Allah de. Kaç dakika daha kaldı yatsıya?
şimdi tek tek malzemelerimizi
17 dakika.
yerine dizeceğiz. Anakarttan önce ışık sensörümüzü yuvasına bir yerleştirelim. Kulaklık, iç kulaklığımızı filmini esneterek biraz burada yerleştirelim. Kameramız var. Ana kameramızı, titreşim motorumuzu ve ön kameramızı en son koyabiliriz. Şimdi anakartımızı <clears throat> Şimdi arkadaşlar soketli sistem olduğu için rahat rahat soketleri yerine yerleştiriyoruz. Sonradan çıkarmış olduğumuz Wi-Fi antenimizin, şebeke antenimizin kablolarında aşağı doğru gelecek şekilde hafifçe yerleştirdik. Bu arada çayımız soğumuş. Çayımızdan bir yudum alabiliriz. Kameraman arkadaşımız bazı parçaları böyle küçük yapabilir. Sıkıntı etmeyin. Bunları geçici bir süre yerleştireceğimiz için çok da önemli değil. Mikrofonumuzu kulaklığı yerinden çıkmış olabilir. Çok önemli bir şey değil. Evet.
Soketlere dikkat ediyoruz. Yanlış bir şekilde bastırırsak soketi kırabiliriz. Bu da başımıza epey bir iş açar. Önce sakincene tam yerli yerine denk gelerek bastırmaya özen gösteriyoruz. Kabataslak cihazımızı topladık sayılır. Şimdi tuşumuza basıyoruz. LG yazımızı gördük. Şarjın azlığından ekran soluk olabilir. Birazdan belli. Evet, cihaz kapanacaktır diyor. Cihaz ve kapanıyor. Şarja takmayı akıl edemedik. Ama görmüş olduğunuz gibi ekranımız sağlam ve çalışıyor. Şimdi yapmış olduğumuz işlemi tekrarlayacağız. Geri sökeceğiz her şeyi. Bataryayı ve benzeri malzemelerimizi. Bunları tekrar sabitleyecek şekilde yerli yerine yapıştıracağız ve cihazı söktüğümüz gibi geri toplayacağız. Herhalde bundan sonrasını becerirsiniz. Şimdilik iyi günler.